Evet, günlerden beş Şubat iki bin yirmi iki. Ee, İkizce yolunda bir fındık bahçesindeyim. Burada gördüğünüz gibi hayvan kemreleri gelmiş. Ee, çuvalın içinde ve fındık ocaklarının sırtına konmuş. Şurada aslında iyi bir yerde bir ham fındık var gördüğünüz gibi. Püsküller gayet iyi. Ancak bu şekilde yapılan bir uygulama hayvan kemresi için doğru bir uygulama değil. Genelde bu tür bahçelerde daha çok Mayıs böceği, eee, olmasına sebep oluyor. Şimdi bu taç iz düşüme yayılmadığı sürece hayvan gübresinin bu şekilde kalması bahçelerde çok sağlıklı verimi arttıracak bir yöntem değil. Biz zaten iki ana maddede çok kaybediyoruz. Bir tanesi toprağın pH'i. Toprak tahlili yaptırmadığımız için pH'i düzenlemek için, e, kireç kullanımını çok düzgün yapamıyoruz. Bir de maalesef bu tür bahçelerde organik maddeyi bu şekilde koyup, e, sanki organik madde uygulamışız gibi iyi hissediyoruz kendimizi ama doğru bir yöntem değil.